Operasyon bölgesinde terör unsurlarının aramasına devam edilmekte. Muhtemel saklandıkları bölge ve sığınakları olduğu değerlendirdiğimiz bölgedeyiz. Görüntü aldı. Kimler görüntü aldı? M on altı.
M on altı, dört adet dolu şarjör, beş adet dolu şarjör,
Evet.
iki adet el bombası, bir adet yağ su telsiz, bir adet avometre. Evet, avometreye ek olarak içinde muhtemelen içinde patlayıcı düzeni olan bir kapalı kavanoz var. Kablo bağlantısı da var. Muhtemelen içinde elektrik fünye var. Bir adet telsiz, devre kartı ve pillerle hazırlanmış patlayıcı düzeneği. Bölgenin bombacısı bu. altı adet büyük boy pil yapılmış düzenek. Bu da bağlantısı.
Onu bir kaldırsan belki bir şey çıkmıştır da. Tamam yok.
Bir şey yok. Tamam. Bu neydi?
Glock mu?
Glock.
Glock.